I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
GameTube'dan herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere PES 2017 kar modu nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. İki tane farklı kar yaması var arkadaşlar. Birisi PES'in yapmış olduğu, diğeri de By Pratayado'nun yapmış olduğu kar yamalar var. Bunlardan istediğiniz herhangi birini kurabilirsiniz. Yalnız eğer bu ikinci kısımdaki By Pratyado'nun kar yamasını kuracaksanız sadece bu Strong Snow yazan bölüm stadyum yaması ile uyumlu. Light Snow ise stadyum yaması ile uyumlu değil. Bunu söyleyeyim. Ayrıca sadece 3 tane stadyum oluyor. Konami, Old Trafford ve Allianz Arena'da kar modları geçerli. Örneğin PES çok karlı ve normal karlı var. Bunlardan herhangi birini aktif edebilirsiniz. Aynı şekilde bu ikinci kısmında birini de aktif edebilirsiniz. Dediğim gibi Strong Snow stadyum yaması ile uyumlu. Light Snow ise stadyum yaması ile uyumlu değil. Örneğin ben mesela PES'in normal karlısını kuracağım. Bunu kopyalayın. Daha sonra oyununuzun kurulu olduğu alandaki download klasörü içine yapıştırın. Daha sonra buraya F5 yapın ve jeneratör programını çalışıyoruz arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştırın. Eğer jeneratör programı çalışmazsa Net Framework 4.5 ve Java programını yükleyebilirsiniz. Ben de mesela DLC2 yaması olduğu için ve PES Galaxy yaması olduğu için ben No DLC seçiyorum. Check all. Ben buradan bazılarını aktif etmeyeceğim çünkü yamada bazılarını aktif etmeme gerek yok. Şu an her şey tamam. Daha sonra generate diyoruz. İşlemimiz bitiyor. Şimdi artık oyunumuzu açıp kar modu nasıl olmuş hep birlikte izleyelim.
Şimdi arkadaşlar buradan stadyum bölümüne geliyoruz. Buradan dediğim gibi Konami, Old Trafford ve Allianz Arena'da geçerli. Şimdi Konami stadyumunu seçtik. Buradan gece veya gündüz. Ben gece seçiyorum. Kış. Güzel de kar yağmıyor arkadaşlar. Yerler biraz daha açık renk oluyor. Yağmurlu ise karın belirtisi daha çok var. Hani gözle görmek hani biraz sıkıntılı oluyor. O yüzden ikisini birini seçebilirsiniz. Burası zaten normal olsun. Formamızı belirleyelim. Ve maçı başlatalım arkadaşlar. Bakalım kar yamamız nasıl olmuş. Umarım ileride tüm statlar için geçerli bir kar yaması çıkar. O da çıktığı zaman tabii ki yine kanalımda paylaşırım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda kar zaten yağıyor. Ve yerde beyaz belirtileri de görüyorsunuz. Bu zaten normal karlı. Şöyle kaleye atayım. Gördüğünüz gibi normal karlı bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim size göstereceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese oynar.